Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Baoer marka, Baoer yetmiş dokuz marka bir kalemi inceleyeceğiz. Dolma kalemler içerisinde Çin'in taklit kalemlerinden klon bir kalem. Bakın üstünde bir şeffaf top var. Bir küre, yarım küre var. Tasarım olarak bu kalem meşhur MontBlanc markasının Skywalker adlı modelinin oldukça benzeri. Kalem yaklaşık on on iki santimetre uzunluğunda, on üç belki, ölçmedim. Birebir aynı boyutta olduğu söyleniyor. Kalem döndürülerek açılıyor ve çok kolay döndürülüyor. Çok kısa tur var. Taklit kalemlerin genellikle bu açma halkalarının uzunluğu eleştiriye uğramaktadır. Yani kolay kapanmadığına dair veya hizalama olmadığına dair. Bakın, tam kapandığında çizgiler hizalanıyor ve kısa bir açma turu var. Yani bir buçuk iki dönüşte, aşağı yukarı bir buçuk ila iki dönüş arasında kalem kapanıyor. Arka tarafında da yine kapama vidalarının, yani iç tarafta olan vidanın bir benzerinin olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni şu: kapağı çıkardığınızda arkasına takabilirsiniz ancak durmuyor. Fakat orada da hafifçe kıvırdığınızda ucun tepeye takıldığını görüyoruz. Uç olarak gördüğünüz, yakınlaştıralım, tipte bir uç kullanılmış. Üzerinde Baoer yazıyor. Daha net görebilmek mümkün olursa şu şekilde yaklaşalım, netleştirmeye çalışalım. Baoer yazıyor. Oldukça bazıları Baoyo diye okuyor internette bunu. Özellikle uzak doğulular böyle okuduğuna şahit oluyorum. Kalemin yazımıyla ilgili biraz konuşalım. Kalem önce Rhodia marka bir kağıt üzerinde deneyelim. Yazımı nasıl? Başarılı mı? Başarısız mı? Mürekkebi dağıtıyor mu? Dağıtmıyor mu? Daha önce karaladığım bir sayfayı kullanabilirim mesela. Çeşitli kalemlerle böyle bir süsleme yapmaya çalışmışım. Pek de bir şey benze-, bir şeye benzememiş. Yazarken hareketleri bir daha göstereyim. Tam kapattığınızda, biraz hafif sıktığınızda çizgiler birbirine tam olarak oturuyor. Yukarıdaki yarım küre şeffaf ve oldukça güzel. Açtık, kolayca açıldı. Arkaya taktık. Tam kapandığında çok hafif bir çizgi kayması var ama yani tam kapatmasanız o da hizalanıyor. Yani çok hafif bir çizgi kayması var. Yani bu açma kapama halkaları Son derece güzel ayarlanmış. Ne fazla çevirmeniz gerekiyor. Mesela Jinhao'nun bazı taklit modellerinde üç dört tur çevirip açmanız ve kapatmanız gerekiyor. Öndeki damak bölümünün tutucusu olan yer krom kaplama, böyle mat gri ile kahverengi arası bir renkte çok güzel bir kaplama. Hafif, oval, elin tutuşuyla eski kalemlerde gördüğümüz ya da üst düzey kalemlerde gördüğümüz tutuş. Kalemin dengesine baktığımızda oldukça dengeli olduğunu söyleyebilirim. Biraz ağırca bir kalem. Çok ağır değil ama çok da hafif değil. İki gündür yazmadım bu kalemle. Acaba donma yapacak mı diye. Bakalım yapıyor mu? Belki hafif bir donma yapmış olabilir. Üst düzey bir kalem değil sonuçta. O hiçbir şey donmamış. Bu M uçlu bir kalem zannederim. Oldukça güzel yazan bir ucu da var. Baoer yetmiş dokuz MontBlanc, İsim Skywalker mıydı, Starwalker mıydı? Bazen karıştırıyorum ama Starwalker Clone. Tabii ki bunu firma söylemiyor bu ismi. Bu internette böyle geçiyor. MontBlanc Killer diyenler de var yabancılardan. Ee, yazımını şöyle incelediğimizde kesinti yok, atlama yok. Hızlandırdığımızda, hızlı yazmaya çalıştığımızda da oldukça hızlı yazıyor. Mürekkep dağılımına bakalım. Baya baya dağıtıyor. Biraz bolca mürekkep bırakıyor. Islak bir yazım tarzı var gördüğünüz gibi. Yani neredeyse M ile B arası bir akışkanlığa sahip. Fakat yazı kesilmiyor. İmza atarken mesela bir imza uyduralım şöyle. Gayet akıcı. Yazısı gayet güzel. Kalemin iç bölümüne geçtiğimizde şuraları çıkaralım. Baoer yazılı bir tüp ile karşılaşıyoruz. Bu bir piston. Ee, buradan döndürme değil, çekme yoluyla çıkan bir klasik evrensel piston takılmış. Çok güzel oturuyor. Mesela geçen aldığım bir Jinhao kalemde biraz bu pistonun hafifçe sallandığını fark etmiştim. Bunda tam oturuyor. Şu damak bölümünün oradaki tutma yeri çok başarılı yapılmış. Bu ikinci el olarak aldığım bir kalem. Bir yerde tesadüfen rastladım internette, çok uygun fiyata satılıyordu. Aldım. Damağın plastik bir damak olduğunu söyleyeyim. Ancak çok başarılı bir şekilde besleyen galiba dört numara bir damak. Benim gözlerim ya şu anda görmüyor. Telefon ekranından bakmaya çalışayım. Belki oradan daha iyi görürüz.
Yani emin değilim ama galiba dört numara. Öyle görüyorum. Galiba dört numara bir damak. Arka tarafın herhangi bir işlevi yok. Yani piston dolumuyla ilgili herhangi bir şey yok. Rhodia marka e, defterde bu performansı sağladı. Yani bakın Rhodia mürekkebi çok çabuk emen bir kağıt değil. Kaliteli bir kağıt, ağır bir kağıt. Kaç gramdı bu Rhodia'nın ağır, kağıt ağırlığı? Bir yerde yazıyorsa bakayım söyleyeyim. seksen gram. Fakat sıkı bir kağıt, pürüzsüz bir kağıt. Oldukça başarılı bir kağıt. Buna yazı yazdığınızda güzel oluyor. El yazısı için ise mesela ne yazalım? Klasik çok yazdığım şeyi yazayım yine. Zannetme ki ne güldür. Hızlı yazım yani. El yazısı hızlı yazımı. Neyse. Burada tabii D birleşmez ama neyse. Biraz bekledikten sonra dokunduğumuzda donma süresi oldukça uzun. Gördüğünüz gibi Rhodia kağıtta hemen donmuyor. Fakat kalitesiz, çok üst düzey kalite olmayan bu Kenzi marka bir okul defteri. Çok güzel bir kağıdı yok. Karalama yaptığım bir defter bu. Çeşitli yazılar yazdığım bir defter. Şöyle boş bir sayfasına mesela deneyelim. Arkaya geçip geçmediğine bakalım. Yazının çabuk kuruyup kurumadığına, emilip emilmediğine bakalım. Mesela buraya ne yazalım? Bir şairimizin ismini yazalım mesela. Biraz bekleyelim. Noktalarını koyalım. Evet, burada da oldukça kaldı. Fakat bakın baş taraf kurumuş. Daha iyi emildiği için mürekkep. Kağıt arkaya, kağıdın arkaya geç, yazının arkaya geçip geçmediğine bakıyorum. Çok da geçirmiyor. Mürekkep akıtması, yani fazla besleme yapıp yapmadığını düşünüyorum, incelemeye çalışıyorum burada. Oldukça başarılı bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Baoer yetmiş dokuz Monster e, MontBlanc Killer diye adlandırılan bu kalemin başarılı bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Biraz kalınca yazıyor. M ile B arası bir ucu olduğunu düşünüyorum. Bendeki ölçütlere göre. Başarılı bir kalem, güzel bir kalem. Ben e, taklitlere karşıyım elbette. Ama Montblanc'ın Starwalker adlı kalemini almaya gücüm yetse bile almazdım açıkçası. Çin'de bu kalem üç dört dolara en fazla mal edilebiliyorsa, üzerindeki elbette metal bölümler e, ve uçtaki altın veya gümüş ya da paladyum, e, titanyum malzemeler, onların pahalılığını ne kadar taklit etsem de Bir Montblanc'ın e, Starwalker kaleminin ikinci eli bile on beş bin lira. Bence etmez, etmemeli. Bu ticaret değil. Burada satılan başka bir şey. Prestij satılıyor. Ben kendi dünya görüşüm açısından baktığımda bu prestiji satın almaya hevesli değilim. Bu kalem son derece estetik, güzel. Çalınan bir emek var mı? Evet var. O yok. O noktada takdir etmiyorum. En azından iki üç noktayı değiştirmeli. Kendisi özgün bir tasarım yapmalı Çinli arkadaşlar. Ama çok güzel bir kalem taklidi olmuş açıkçası. İnsanın da cezbetmiyor değil. Her yönüyle başarılı bir kalem. Klipsi de oldukça güzel yapılmış. Klipsi de hafifçe hareket edebiliyor ve iyi tutuyor. İşin özü Baoer güzel iş yapmış. Üzerindeki bölümde şurada bir düşme e, ya da ezilme var. Ancak kullanımlı ikinci el olmasına rağmen, oldukça uzun süre kullanılmış olmasına rağmen de üzerinde herhangi bir bozulma görülmüyor. Kısacası rastlarsanız yüz iki yüz lira arasına satın alabileceğiniz bir kalem. İnternette yüz yirmi lira, yüz otuz lira civarında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arasında bu kalemlere rastlamıştım. Ben yetmiş seksen liraya bir e, siteden aldım. İkinci el satım yapılan bir siteden. Çok da memnun kaldım. Çok e, esneyen bir ucu yok. Ben biraz esnek uçlu kalemleri daha çok seviyorum ama gündelik kullanım için bence harikulade bir kalem. Çok başarılı bir kalem. Rastlarsanız alın derim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.